Arkadaşlar merhaba. Passat CC aracımız geldi. Müşterimizden aracımızı teslim aldık. Aracımızın içi bej ve Passat CC'lerde kronik olan kapı sıkıntımız da var. Oralarımızı da tamir ve tadilatlar yapılacak. Koltuklarımız çok kirlenmiş ve deformasyon olmuş bir durumda gördüğünüz gibi. Kolçağımız da öyle. Araç sahibimizle görüştüğümüzde her gün yıkamaya vermesine rağmen kirler tekrar tekrar kustuğunu söylemişti. Ve artık bıkkınlık geldiğinden dolayı döşeme yapmaya karar vermiş. Bu araçlarımızda su lekeleri olan çoğu müşterilerimizde var. O yüzden yıkama gerçekten çözüm değil. Sadece geçici bir sorunu çözmek. Döşeme ise çözümdür. Bilginiz olsun. AYG Oto Dizayn olarak sizce Passat CC aracımız ne renk olacak? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere Passat CC aracımız gelmişti. Aracımızı bitirdik. Müşterimize hazır ve teslim hale getirdik. Bildiğiniz üzere eski halinde kapılarımızda kronik olan sorunu çözdük ve bu kol dayama yerlerimizi siyah yaptık aracımızda. Koltuklarımıza orijinal modeline sadık kalınarak çalıştı ve dikişlerimizi komple bej rengi yaptık. Ekstra olaraktan aracımızın direksiyonunu da yaptık. Aracımız gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Arka kapımız, ön koltuklarımızın arkası. AYG Oto Dizayn olarak araç sahibimiz Pınar Hanım'a teşekkür ederiz bizi tercih ettiği için. İyi günlerde kullanmasını dileriz. Siz değerli takipçilerim, sizce Passat CC aracımız nasıl oldu? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Başka projelerde görüşmek dileğiyle.